Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FM24'te yüz yamasını nasıl kuracağınızı göstereceğim. Bu yamanın içerisinde oyunda bulunan herkesin yüz yaması bulunuyor. İndireceğiniz yama burada. Tüm resimler yamanın içerisinde arkadaşlar. Açıklama kısmından gidip öncelikle bunu indiriyorsunuz. Tek part, herhangi bir uğraştırma yok. Pratik bir şekilde indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bunu masa üstüne atın. Sonrasında Force Interactive. Burada grafik klasörü olması lazım. Eğer ki sizde yoksa yeni deyip klasör deyip grafik yazıp oluşturabilirsiniz. Yamayı bu klasörün içerisine atıyoruz. Ve burada bir logo klasörümüz var. Oyundaki tüm takımların logosu bu yamanın içerisinde var. Bunun da videosu kanalımda mevcut. Evet, yüz yamamızı attık. Şimdi ise oyuna giriş yapalım. Şöyle bir dört büyüklere sırasıyla bakalım. Fenerbahçe Tedesco fotoğrafı var. Mert Hakan, Skriniar, Ederson. Gördüğünüz gibi oyuncuların fotoğrafları var. Okan Buruk, Abdülkerim, Osimhen, Rafa Silva, Onana, Tabii ki de dört büyüklerden ibaret değil. Mesela buradan Genk'e gidelim. Ve Genk'in hocası da oyuncuları da oyundaki tüm takımlarda geçerli bir yama. Oyundaki tüm insanlarda bu şekilde yüz yaması var arkadaşlar. Video bu kadardı. Abone olursanız sevinirim. Keyifli oyunlar.